Şimdi.
Arkadaşlar, Leziz Lezzetler kanalına ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve hızlı yapılabilecek bir tarifle geldik.
Şimdi.
Çocuklarınız atıştırmalık istediğinde çayın yanına veya Türk kahvesinin yanına çok güzel gidebilecek kar topları yapacağız size. İsterseniz hemen malzeme listesini sayarak başlayalım.
Başla.
Yaklaşık 120 gram hindistan cevizi, 1 su bardağı krem şanti, bir çay bardağının yarısından biraz fazla krema, bir tane vanilya, 2 yemek kaşığı pudra şekeri, fındığımız var.
Başla. Ben. 4.
Daha sonra kaplamak için hindistan cevizi biraz daha ayırdım. Yaklaşık 30 gram falan. Bir de benmari, bazılarını da çikolata bulayacağız. Benmari usulü çikolata hazırladım.
4.
Hemen tarifimize başlayalım. Hindistan cevizimizi karıştırma kabımıza aldık. Ardından pudra şekerimizle krem şantiyi ekliyoruz. Vanilyamızı koyuyoruz. Kremamızı ekliyoruz üstüne. Ve bunları güzelce yoğuruyoruz. Biraz sert bir hamur olacak başta, merak etmeyin. Yoğurdukça yumuşayacak. Gördüğünüz gibi harcımız hazır. Bunları ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Elimize yuvarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Parmağımızla bastırıyoruz. Bir tane fındık yerleştiriyoruz. Ve kapatıp tekrardan elimize yuvarlak şekli veriyoruz. Böyle. Diğerlerini bu şekilde yapacağız. Bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde tüm harcımızı yapıp bitireceğiz. Tekrar parmağımı yer açıyorum. Fındığımızdan koyuyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı yapılabilen pratik atıştırmalık. Evet arkadaşlar, biz kar toplarımızı hazırladık. Şimdi Hindistan cevizine bulayacağız.
1-2 saat buzdolabında beklettikten sonra çıkardım kartoplarımızı. Gördüğünüz gibi.